Şimdi Akhisar'ımızın Muştullar Mahallesi'ndeyiz. Muhtarım Nurullah Şener burada.
Evet.
Muhtarım, Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Bu ne güzellik böyle ya. Bu yani adet midir?
Evet, Düğünlerde genelde bizim böyle börek ve bu otlu börekler ıspanaktan türünden yapılır.
nedir? He, düğün var, düğün hazırlığı bu öyle mi?
Nasipse.
Tamam.
Bunun bir de ayrıca tatlı böreği olur. O da bir ayrı yani özelliği vardır. Ama bu düğünlerde genelde hep olan şeydir yani.
Hamur serenler doğrudur.
Evet. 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 İşte bu genelde köy halkının bütün toplanır. İşte bu düğün esnasında birlik imece usulü dediğimiz bu türde şeyler olur yani köyde genelde. Ama atadan beri gelen geleneklerdir bunlar yani. Bu şekilde devam ederiz yani.
Evet.
Evet. İşte bu pişirme anları ama Şey daha yukarıda da bayanlar işte önce serme işleri yaparlar.
Tamam.
Muhtarım, içinde ıspanak mı var?
Ispanak var.
Yoksa ısırgan otu dediğimiz?
Yok, ıspanak var. Ispanak türünden yaparız. Ispanakta yaparız yani.
Evet. Bunlara ne diyorsunuz siz? Bunun adı nedir bunların?
Börek deriz biz bunlara. Ispanaklı börek deriz. Börek. Ispanaklı börek deriz yani.
Şimdi biz asıl buraya Manisa Büyükşehir Belediyesi mezarlıkların bakım ve temizliğine geldik biz de.
Evet.
Tabi bunları görünce biz sizi ziyaret hem de ziyaret etmiş olduk. Cengiz Başkanımızın selamını getirdik. Mezarlıklar Daire